Üç tane Türk devleti sayabilir misin?
Üç tane Türk devleti. Kırgızistan, Afganistan, Azerbaycan, tabii Türk, Azerbaycan, Türkiye, Özbekistan, bunlar hep Türk.
Afganlar Türk mü?
Türkmenistan, Türkistan, e, Afganistan, Kırgızistan.
Afganlar Türk mü abi?
Yani e, Türkmen diye biliyoruz ama.
Üç tane Türk devleti. Azerbaycan. Biri de neydi ya? Ana unuttum vallahi ya kardeşim bunu.
Tamam.
Sen şeyi sor.
Tamam.
Maaşları sor.
Abi üç tane Türk devleti sayar mısın?
Müslüman mı? Gavur mu?
Türk devleti.
Şey, Azerbaycan, Türkiye, Kıbrıs bunlar.
Bunlar. Başka?
Başka Azerbaycan var işte. Başka bunlar var işte başka.
Ben bir tane söyleyeyim sana. Mesela Azerbaycan.
Azerbaycan var.
Başka?
Romanya ne oluyor? Orada şey oluyor değil mi? Avrupa'da. Vallahi kafa karışık hastam var. Bak bu bilir ses şuradır. Ses geldi.
Abi beş tane Türk devleti sayar mısın?
Kazakistan, Türkistan, Azerbaycan, İran, Özbekistan.
Gel gel. İran Türk mü abi?
Türk değil de Türk.
Üç tane Türk devleti sayar mısın?
Oo, hiç bilmiyorum ben.
Size soralım abi.
Neyi?
Üç tane Türk devleti sayar mısınız?
Üç tane Türk devleti mi?
İpucu vereyim. Azerbaycan mesela.
Ha. Tamam işte Azerbaycan.
Başka?
Ee, biz bilmiyoruz, sen söyle öğrenelim. Kazakistan gibi mi?
Evet.
Ha. Gürcistan olur mu?
Yok.
Kurtarmadı mı?
Gürcüler ayrı bir yer. Kazakistan, Kırgızistan. Bize üç tane Türk devleti sayar mısın?
Valla biz vatan millet Sakarya diyen insanlarız. İstiklal Savaşı Gazisi Derviş Acar'ın torunuyum. Kahramanmaraşlımız Fevzi Çakmak'ın sağ koluydu kendisi. Her ne kadar bu yaşadığımız ahir zamanda yerleri olmadıysa da biz bilenlerden olalım. Ne mutlu Türk'üm diyene diyenleriz bizler. Sakarya'da Sarıkamış'ta üşüyoruz diyenleriz kurban, benim diyeceğim bu.
Türkmenistan.
Evet.
Ha, dur. Bilemedim ki. Ay şu an aklımda değil.
Azerbaycan.
Azerbaycan. O kadar.
Bir tane daha.
Bilemiyorum ya.
Türkiye, Azerbaycan, Türkmenistan.
Ha, Kazakistan, Türkistan. Türkistan, Kazakistan.
Başka?
Başka? Gürcistan.
Ne? Abla üç tane Türk devleti sayar mısın?
Türk devleti.
Ha. Göktürkler.
Evet. Yok şimdi.
Ha, şimdi Kıbrıs, Türkiye.
Başka?
Başka da Türkmenistan diyeyim.
Azerbaycan, Türkmenistan, Kırgızistan.
Türkistan, Türkmenistan, Özbekistan, Kazakistan, Bir de Azerbaycan.
Kazakistan, Türkistan, Türkiye.
Türk devletleri mi? Özbekistan, Kazakistan, Türk Türkmenistan.
Hani ne, Türk devleti, Türkiye, Kazakistan, başka?
Başka?
Bir tane daha. Azerbaycan.
Azerbaycan.
Evet.
Eyvallah abi.
Hadi.
Türkmenistan, Azerbaycan, Kazakistan. Daha söyleyeyim mi?
Söyle.
He. Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Efendime söyleyeyim. Kazakistan. Var da varsa Allah'a şükür.
Teşekkür ederim abi. Çok sağ ol.
Sağ olun.